Günaydın, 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 günaydın. Bugün Sığacık Marina'dan Volkan Bey, Hüseyin Bey, Oğuzhan Bey ve Doktor Serdar Bey bizlerle beraber. Bugün enteresan bir balık avı yapmanın peşindeyiz. İlk defa Hüseyin Bey balık avına gidiyor ve yani balık avı derken orkinos avına gidiyor. Bakalım ne kadar başarılı olacağız ekipçe. Bizim enerjimiz yüksek, başımıza neler gelecek. Sardalya'nın kralı bende gençler. Bunu atıyorum, havada yakalamanız lazım. Yakalamayan yakalayamaz. Yakala, al bakalım. Birader sen yaşlısın ya, bu gençleri bıraksana. Sardalya'nın ası burada. Yağlı yağlı al bakalım tavamaya bak.
Alp Bey, baştan aşağı güzellik abidesisiniz.
Aferin. Bu. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Şu Orkinos'la ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Aa, Orkinos'a geldik biz. Aa, dur, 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 dur. Kapa kamerayı, kapayı. Besleyelim biraz orkinosları. Ben de şey... <laughs> Oh. Gel al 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 al. Tutmazsan orkinosta eğer martılarla konuşmazsam, yani bu bir takım işi. Tekne, yani sardalya, martılar, orkinos hepsi bir bütün olduğunda orkinosa ulaşıyorsunuz. Ama eğer bunlardan bir tanesi eksik olursa mümkün değil. Beceremezsiniz o işleri. Yapamazsınız. Bak mesela bak tırsi. Bak ah bak bu kral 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 gel gel babam gel gel. Sakatları gönderiyorum. Önce sakatlar. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Sonra temizleri göndereceğiz. Oh. Hoppa!
Gel! Alp abi sar sar.
Maşallah. Gel kemeri takıyorum.
Ha?
Sar. Oğuzhan sar, ben kemeri takıyorum. Geliyor. Adamsın be! Hey! Geliyor birader, bırak gitsin. Siktir et, o tarafa doğru gidiyor.
Bırak aşağı gidiyor. Yavaş çekip buna da git.
Çek çek, motora müdahale etmemiz lazım, bana bak.
Alp abi ben geçeceğim oraya, sen hazırlan.
Evet, ilk balığımız Alp Kırşan sahnede.
Geldim kardeşim. Ne zaman istersen verebilirsin.
Yok şu an iyi gevşetmiyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Neler bak. Yok yok yukarı tak. Yanaş abi buraya. Buraya.
Viteste değil değil mi o çocuklar?
Yok şu an.
Hoş.
Ne abi? Şu an çok iyi konumda oldu.
Takım çalışması ne olsa abi işte. Harikasınız. Bayılıyorum size.
Ben de bayılıyorum, kendime bayılıyorum.
Geleyim mi Kemal? He?
Ha?
Kemal geleyim mi?
Yok alacağız abi, geldi artık. Daha nereye gidecek?
Şimdi arkadaşlar yoruluyorsunuz falan ya.
Evet.
Böyle çekeceksiniz böyle böyle.
Tamam.
Tamam oldu.
Bak böyle böyle. Bak. Böyle böyle. Böyle böyle.
Ne anladım. Olsa.
Abi daha minimum 25 metre.
Eyvah.
25-30 daha var.
Şey balık değil.
Ya 80'i var herhalde.
Evet.
70-80.
Bilmiyoruz ki. Alp'e bakarsak 300 üstü.
Önüne gelen balık 300 plus.
Alp öyle ilk başta beyazdı, şimdi kırmızı oldu. Giderek şimdi mora çalmaya <laughs> başladı.
Acım hakikaten ya. Sen niye öyle fayton fener gibi oldun?
Şu an yapan
Kıpkırmızı oldun ha.
açıkta çekiyor.
Alp, yorulmak
Bizde kuvvet alamıyor ki.
Gelemiyorum.
istemiyorsan squat yap. Otur iyice, otur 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 otur. Sar şimdi. İnerken hemen çevireceğim.
Bir kağıt havlu versene babam.
Ben de.
Bir yüzünü sileyim ya.
Ben de. Serdar abi çek sen.
Bence biz.
Hadi. Bu bak, bu önemli abi. Vallahi ya ben babada duruyor bak. Şş, bak ben tutuyorum.
Yok, o değil.
Ha.
Uzaklaştırmam lazım.
Daha var babacığım.
He? Yok balık da hiç mola vermiyor.
Alo. 6 kiloda suya
Evet.
Evet, canlı yayındayız.
atlıyorum balığı toplamak.
Vuruş aldık. 3 gündür uğraşıyoruz.
Abi görüşürüz.
Alp Beyciğim görüyorsunuz.
Hadi.
Evet. Volkan Bey buradan arkadan harf getiriyor. Destek veriyor. Volkan işin zor.
Balığımız çok iyi.
Evet.
İnşallah alacağız. Az kaldı.
Hüseyin abi ilk tecrüben senin
20 metre diyelim.
Ben ilk defa orkinos avına geldim.
ilk kez. Ha?
Müthiş bir şey vallahi.
Son 20 metre.
Allah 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 pişman etme.
Orkinos'u Adana'ya göndereceğiz.
Abi al sen bunu. Yayına devam.
Adana kebap yapacağız.
Son 20 metre.
Tamam.
Renk verdi mi Volkan?
Yok daha yok abi.
Yok abi yok ya.
Yapamaz yapmadı daha.
İyiyiz Oğuz abi, iyiyiz böyle.
Süperiz Oğuz abi. Böyle kalalım.
Tamam süper.
Vallahi canı çıktı adamın abi.
Kaç metrede vurdu Volkan?
40'larda dedi sanki. Heh.
35-40'larda ama çok çek. Sıkmadı koparmasın. Yani 80 metre falan gitti.
Ya abi çünkü adam gitti. Kemeri taktı, geldi. Sen halatı verdin, geri gitti.
Hep çekiyordu o.
Bu hayvan hep gitti o arada.
Daha ayna yok. Birazdan gelecek bu da.
Biraz daha aç abi, biraz daha.
Balığın sözü yok mu?
Salacaklı.
Böyle kal abi aşağı.
Abi alta gidiyor.
Boş yap abi boş.
Ha, boş
Boş yap abi.
Boş.
Boş yap terse gider.
Boş değil.
Alp abi yoruyor terse gidiyor.
Şahsi tecrübeme dayanarak bu balığın bir 80-85 kilo civarlarında bir balık olduğunu tahmin ediyorum. Alp duman atıyor.
Ben duman attım ya. İşte siz hala atmadınız.
Serdar abi, görüşünüzü alabilir miyiz abi?
Abi bu Alp elinden geleni yapıyor. Balığı Volkan kaptanımız aldı.
Altımıza giriyor.
Ben de
Güzel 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 güzel. Aşağı başım. Sıktan gider. Oğuzhan abi motorla yürümeyeceksen tam ters çevir. Şart öbür tarafa dön.
Evet, motor tamam.
Çevir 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 çevir.
yürüyeceğim derken Tomistan yapacağım. Balık açarsa şimdi.
Tamam. Gene de tam ters çevir.
Balık açıldığı zaman size Tomistan yapayım döneyim.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Baş pervanen açık mı? Abi ayarlar kapalı.
Çek abi, çek abi. Çek abi. Çek abi, çek abi, çok güzel.
Evet, balık geldi sayılır.
Bir hamle daha gidebilir artık. İstersen sağ bırak. Dördü tekneyi.
Evet, kafayı dikiyor.
Tekrar koptu, çıldırdı.
Sinan. Bak böyle tekneye değmesin Alp abi.
Alp bravo Alp.
Hava.
Balık
Dikkat et, dikkat et.
aldı.
Elini koyma abi. Bence sadece şeyle çek. Evet. Çek, gel. Çek abi.
Bölüm dönüşünde.
Yoramadık ki balığı.
Yorulmamış abi hayvan ya.
Çek abi, çek abi. Çek abi, çek.
İkinci dönüşte kakıcını hazırla.
Yok, kakıç erken daha. Daha çok aşağı. Şimdi vuramayız yani. Biraz çekersek çakacağım ben onu.
Yüzecek bu dönüşte.
Burada da olur.
Balık canlı.
Vuramayız yani. Ha, çek abi.
Evet.
Bekle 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 bekle.
Bekle. Bir kere daha girecek.
Ben de.
Yok yok.
Oğlum sen gidersin lan.
Evet.
Kuyruk ipi yok mu? Hoppa!
Dikkat et, dikkat et.
Bir şey olmaz.
Abi bırakmam ben onu. Ben onu bırakmam abi. Onun iflahını keser.
Pardon. Ne dedi, ne dedi? Bir daha söyle, bir daha söyle.
Bırakmam.
Ne yaparsın?
İflahını keser.
Evet.
Vallahi bravo. Yemin ediyorum.
He.
Abi kuyruk alat abi. Daha canlı hayvan.
Abi bir tane halat verin abi. Bu sefer.
Kuyruk alat abi. Çabuk çabuk seri.
Evet, Alp.
Serdar abi şunu elle tutar mısın canlı yayında aynı anda? Ben şuna bağlayıvereyim.
Neredeydi abi halatlar?
Ya oğlum baksana doğmuş. Çözün bir tane usturma şeyi.
Heh.
Geldi, geldi, geldi,
Onunla olmaz abi,
Geldi
geldi, geldi,
olmaz onunla.
geldi abi.
geldi.
Geldi abi.
Geldi.
Yap abi.
Ver abi.
İkinciye nasıl kaptı bunu?
Evet Alp Bey, ne yaptınız anlatın bakalım bize. Arkamda görüyorum.
Abi sabahleyin, şöyle alayım ben. Sabahleyin biz saat 4.45'te kalkıp Sığacık Marina'ya doğru, Teos Marina'ya doğru yol aldık. Ardından da yemlerimizi sağ olsun Sancak Yat Volkan Bey kendi yemleri temin etti. Personeliyle beraber Kokar'ın açıklarındaki çiftliğin önüne geldik.
Kovayı ver.
Tek hedefimiz vardı aslında. Adana'dan gelen Hüseyin abimize Orkinos'u göstermekti. Kendi de bir balık sevdalısı ama Adana taraflarında böyle balıklara daha ulaşamamış bir insan olduğu için tek derdimiz o.
Bağla, sağlam bağla.
Şu anda o da gördü sağ olsun.
Kovayı ver.
Güzel bir av oldu.
Kova.
Bir tane olsun bizim olsun.
Kova ne demek?
Çok mutluyuz, çok yoruldum. Bittim. Bittim.
Alp. Ne yapıyorsun?
Abi dinleniyorum, çok yorulmuş gibi hissediyorum kendimi.
Koluna bakayım nasıl alıyor balık. Var mı buradan kalıp bakışını?
Neden?
Bilmiyorum abi.
He?
Galiba balık yordu biraz beni.
Var var.
Uyuyacağım, yer arıyorum.
Küfür var mı? Küfür olmasaydı.
Ya olsun, ne olur. Yatak var içeride.
Evet, güzel bir gündü. Gün de devam ediyor. Alp Beyciğim duman ataraktan orkinosunu tuttu. Hüseyin abi ilk deneyimini yaşadı. Volkan yine aynı deli. Çılgın. Bağıra çağıra.
Balığımızı aldık.
Kakıştan balığı kaçırıp da havada bir daha kakışları ilk görüyorum ben bunu.
Bir de 4 metre derinlikten kakışladı.
Havada da.
Bırakmam onu bu saatten sonra diyor.
Mümkün değil.
Evet Hüseyin Bey.
İflah. Vallahi çok mutluyum. Çok özel bir gün geçirdim. Sağ olun sayenizde.
Kakıç bizim işimiz abi.
Ben kendimizi balık tutuyor zannediyormuşum. Mesleğe küstüm abi. Onun için bundan sonra pamukçuluğa devam.
Hüseyin abi pamuk gibi oldu.